Elif Ba cüzünde beşinci konuya geldik. Bu konuda şedde dersi vardır. Şeddeli kelimeler iki harf o yan yana nasıl okunursa Türkçe'de, Arapçada da öyle. Normalde zaten şeddeli harf iki harften oluşur. İlki cezimli o harfin, ikinci harfi harekesi neyse o hareketedir. Şimdi burada örnekte göstermiş. İn ne. Bakın burada ilki cezimli nun, ondan sonra hareke üstünlüğü olduğu için üstünlük koymuş. Şeddeli hali inne. Bakın burada mim cezimli, mim harekeli. Harekesi üstün olduğu için üstün koymuşlar. Bu kelimenin durumuna göre değişir bu hareke. Bazen esre, bazen ötreli olabilir. Önemli olan birincisi cezimli, ikincisi harekeli olması. Bakın okuyalım. Thumme. Şimdi bakın şeddeli hali. Thumme. Örneklere bakalım. Ebbe, ibbe, übbe, ette, itte, ütte, esse, isse, üsse, ecce, icce, ücce, ehha, ihha, uhha, ehha, ihha, ühha, edde, idde, üdde, ezze, izze, üzze, erra, irra, ürra, ezze, izze, üzze, esse, isse, üsse, eşşe, işşe, üşşe, essa, issa, üssa, ella, illa, ilda, etta, itta, ütta, ezza, izza, üzza, a'a, i'a, u'a, egga, igga, ugga, effe, iffe, üffe, ekka, ikka, ükka, ekke, ikke, ükke, elle, ille, ülle, emme, imme, ümme, enne, inne, unne, evve, ivve, uvve, ehe, ihhe, uhhe, eyye, iyye, uyye.